İlkadım TV haber bültenine hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. İlkadım Kadın Koordinasyon Merkezi ilçeye gelen depremzede aileler için canla başla çalışıyor. Gönüllü Başkan Lütfiye Demirtaş, Gaziantep'in Islahiye ilçesinden İlkadım'a gelen aileyi ziyaret edip hayırsever vatandaşlar tarafından bağışlanan eşyaları depremden etkilenen ailelere ulaştırdı. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Büyük Camii'nde kılınan Cuma namazı sonrası vatandaşlara buğday çorbası ve üzüm hoşafı ikramında bulundu. İlkadım Belediyesi tarafından her yıl geleneksel olarak gerçekleştirilen ve bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilecek olan Cemal Safi Şiir Yarışması başvuruları başladı. Sel felaketini yaşayan Şanlıurfa'ya İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın talimatlarıyla belediye aracı ve ekipler gönderildi. Ekipler yıkama araçlarıyla temizlik faaliyetlerine destek veriyor. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümü dolayısıyla Kıranköy ve Asri Mezarlık'ta bulunan şehitlikler ziyaret edilerek şehitlerimizin ruhu için Kur'an-ı Kerim okundu ve dualar edildi. Düzenlenen anma etkinliklerine İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş da katılım sağladı. İlkadım Belediyesi yapı ruhsat ve iskan başvurularınızı internet sitesi üzerinden online yapabileceğiniz ve tüm süreçleri online destek yönetebileceğiniz uygulama yakın zamanda vatandaşların kullanımına sunulacaktır. İlkadım Belediyesi Eğitim ve Etüt Merkezi İlkem öğrencileri 4 farklı şubede 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümünü şiir dinletisi, Çanakkale türküleri, sinevizyon gösterileri ve Çanakkale Destanı konulu konferanslar ile aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle andılar. Deprem bölgesi Kahramanmaraş'ta İlkadım Belediyesi tarafından okul öncesinden lise çağındaki çocukları bilimle buluşturacak atölyeler kurulacak. Proje için İlkadım Belediyesi ve İlkadım Milli Eğitim Müdürlüğü arasında protokol imzalandı. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Samsunspor Kulübü'nü ziyaret etti. Ziyarette konuşan Başkan Demirtaş, şehrin markası olan Samsunspor'a Süper Lig yolunda başarılar dileyerek sezon sonunda layık olduğumuz Süper Lig'e çıkacağız dedi. İlkadım Türk İslam Sanatları Merkezi'nde öğrenciler hem öğrendiler hem eğlendiler. Çocuklar ebru, hüsnü hat, tezhip, kaligrafi ve ney gibi sanat dallarında alanında uzman eğitmenler tarafından bilgilendirildi.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Kızılay Samsun Şubesi'nin İlkadım Belediye Hizmet Binası'nda kurulan kan bağış noktasını ziyaret etti. Kıymetli izleyenler, haftanın haberleriyle sizlerleydik. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.